Bu Tarlabaşı mevkiinde artan olaylarla alakalı e, denetleme gerçekleştireceğiz. İki günden beri Tarlabaşı mevkiinde çok fazla silah ateşlenmesi, ruhsatsız silah bulundurma, uyuşturucu, ondan sonra torbacı gibi hırsızlık, gasp, bu tür olaylar çok fazla arttı. Bununla alakalı Tarlabaşı'na bir denetim gerçekleştireceğiz. Herkes motorlarına geçsin. Birlikte çıkıyoruz.
Anlaşıldı müdürüm.
Tarlabaşı'nda görmüş olduğumuz tüm şahıslara G B T kontrol yapacağız. Ardından mahalleleri kontrol edeceğiz. Kimlik
Aşağı iniş sağlayın.
Maskesi var.
Kontrol sağla hemen.
Maskesi var şahıs.
Kimlik kontrol sağlayın. Çevre güvenliği alın. Hadi Yunuslar, devam ediyoruz.
Anlaşıldı Sayın Müdürüm.
Toplanın, motor düzeni al. Evet, herkese kimlik kontrol. Beyler siz de inin, topaçlar. Topaçlar araçtan in. Topaçları da sen kimlik sağla. Harun. Topaçları kimlik kontrol sağlayın.
Ben de.
Emre Başkomiserim Cansın.
Bobby canımsın.
İsmini soy ismini beyefendi.
Ben temiz insanım Emre Başkomiserim. Beni biliyorsunuz.
Siyah Kimlik alabilir miyim?
Tamam.
Alabilirsin.
Ne?
Emirhan Baş.
Esat Vurgun.
Oh.
Beyefendi kimlik.
Tamam beyefendi, devam
Kimliğimi gösterdim ben Emre Başkomiserim.
Evet, toplan. Gidiyoruz, toplan. Kimlikler tamamsa toplan. Evet, devam. Köftecisi oraya bakıyoruz, kalabalık var. Evet, kimlikleri alın arkadaşlar.
Kimlikleri alalım gençler.
Şöyle vereyim Arka, arkadaş motordan düştü.
Bu arkadaşlar ambulans
Kırmızı Tofaş devam.
Trafik gel.
Çevre güvenliği alın hemen.
Trafik arkadaş motordan düştü. Ambulans çağırın.
Olay etrafının çevre güvenliğini alın hemen.
Tabii tabii çağıralım.
Tamam, az soyad alalım.
Evet beyler. Köfte mi yemeye geldiniz?
Evet memurum.
Herhangi illegal uyuşturucu tabanca yok değil mi üzerinde? Kesici rica yok.
Yok, yok.
Yok yok memurum, bir köfte yiyelim dedik, üstüne de bir bira çakalım dedik, arkadaş bayılmış burada.
Aranan ve kontrol edilen araçları bırakın, geri kalanları. Taksiyi al, taksi geliyor bak, taksiyi al. Devam et. Tofaş devam et. Kontrol edelim sen. Devam et. Kontrol edelim. Devam et. Devam et. Sen de devam et.
Kontrol etmedin
Taksiyi al, o arkadaki sarı ticariyi al.
Necati.
Seni kontrol ettiler mi? Ettiler. Devam et.
Necati.
Oğlum boşaltın lan mahalleyi.
Ambulans çağrıldı mı? Ambulans çağrıldı mı buraya?
Boşalt lan şu mahalleyi.
Olumlu çağrıldı müdürüm.
Beyefendi.
Oğlum.
Lan çık diyoruz mahalleden lan.
Zorluk çıkarmayın.
Adam ne yapıyor adam?
Müdahale etmek zorunda bırakmayın beni.
Mahalleden dur bir dakika arkadaşlar, sakin.
Beni müdahale etmek zorunda bırakmayın.
Benim mahallemde bu, bu, benim mahallemde bana mı müdahale edeceksin sen?
Harbiden.
Beyefendi, beni zorluk çıkarmayın. Beni müdahale etmek zorunda bırakmayın.
Amına korum senin mahalleni. Çık lan mahalleden.
Siz bize zorluk çıkarmayın. Amına koduklarım. Sikerim mahallenizi amına koduklarım. Amına sikerim lan ben. Amına
Kelepçele, kelepçele, al hepsini, kelepçele.
Amına koduklarım. Sikerim. Polisini gözünü sikerim. Hepinizi.
Oğlum ateş etmesin, ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Kelepçele.
Ya oğlum yok diye bir şey var ya.
Lan memur.
Polise mukavemet.
Çatla.
Polise mukavemet. Alın hepsini.
Memur.
Sen bir sivile oğlum.
Hayır. Olabilir.
Sen beni Ferdi amirime nasıl bulursun? Sen beni Ferdi amirime nasıl bulursun? Taser'la kelepçele arkadaşlar. Taser'la kelepçele. Taser'la kelepçele.
Oğlum siz hayırdır lan? Adam mısınız oğlum siz? Kelepçeli adamı vuruyorsunuz. Hayırdır? Hayırdır oğlum?
Tamam topla. Hepsini topla bir köşeye topla. Yaralıların hepsini şu köşeye topla. Sokağın köşesine topla. Al hepsini, yaralıları sokağın köşesine topla. Yunuslar motorları alın o tarafa doğru. Ambulans da getirin. Ambulansa bilgi ver gelsin, tamam. Etraf güvenliği sağlandı. Ambulans gelebilir.
Anlaşıldı müdürüm, kontrolü getiriyorum.
Bu araçların hepsini açın arayın. Tüm araçların hepsinin aramasını yapın. Bütün arabalar aranacak.
Aranan araçları çek çekerim mi müdürüm?
Araçların kapılarını falan açık bırakın da aramasın.
Tüm araçların bagaj, kapak, her yerini açın. Her yeri açın.
Beyler yerde hala yaralılar var, hadi.
Boş olan araçları çekelim mi acaba?
Bagajlarını, kapılarını, her şeyini açın. Detaylı arama istiyoruz arkadaşlar.
Aracı takip edin.
Kaçıyor, kaçıyor.
otuz yirmi.
Kaçanı vur. Toplan yaralıların. Toplan yaralıların etrafına. Tamam arkadaşlar. Yara toplan.
Emre Başkan. Şu kelepçeyi sökebilir misin?
Sen bunları bilmem. Bunlar pirana gibiler. Girdiler mi canımızı almadan çıkmazlar kardeş.